Merhaba arkadaşlar. Kutsal Kitapta harika ayetler var. Örneğin Yeşaya 43. bölümün ilk ayetlerini çok beğeniyorum. Ve özellikle ikinci ayet benim için çok değerlidir. Bakın şöyle diyor Yeşaya peygamber 43. bölüm 2. ayette. Suların içinden geçerken seninle olacağım. Irmakların içinden geçerken su boynunu aşmayacak. Ateşin içinde yürürken yanmayacaksın. Alevler seni yakmayacak. Yaklaşık 10 yıl önce ailemle tatile gitmiştik. Gündüz sıcak olduğunda havuz kenarında oturuyorum ve çocuklarıyla oynayan bir baba dikkatimi çekmişti. Baba yunus gibi havuzda yüzüyordu ve küçük çocuk babasının üzerinde ata biniyormuş gibi durup eğleniyordu. Birkaç dakika sonra baba çocuğunu kucağına alarak havuzun daha derin kısımlarına doğru götürmeye başladı. Ben de dikkatlice bakmaya devam ettim. Çocuk belki korkmaya başladı ki babasına daha sıkı sıkı sarıldı. Yavaşça daha derin bölüme doğru gittiklerinde çocuk da neredeyse boynuna kadar suyun içine girmişti. Bu çocuk bir yetişkin gözüyle bu duruma bakmış olsaydı belki de boşuna korktuğunu anlayacaktı. Havuzun derin veya sığ bölümü olsun hiç fark etmiyor. Çünkü havuzun sığ yeri bile çocuk için gereğinden fazla derindi. Onu havuzdaki suyun üzerinde tutan babasının elleriydi. Evet, babası onu güçlü elleriyle tutuyordu. Bazen biz de hayatta su yüzeyin üzerine bulunduğumuzu düşünüyoruz çünkü sağlam yere basıyoruz. Değil mi? Zannediyoruz ki ben havuzun sığ bölümündeyim ve havuzun dibine ayaklarımla sağlam basıyorum. Ama havuzun derin bölümünden korkuyorum. Şu önemli gerçeği lütfen unutmayalım. Rab beni tutup yaşattığı için hayattayım. Bazen suyun içine daha fazla girmemizi sağlıyor. Evet, doğru. Bazen ise sudan tamamen çıkmamızı da sağlıyor. Yüce Tanrı bizimle ilgileniyor, bize bu yaşamı hediye olarak vermiştir. Ve candan ve yürekten hepimize daha büyük olan sonsuz yaşamı vermek istiyor. Her birimiz hayatımızda zor anlar yaşamışızdır. Belki de şu an yaşıyoruz. Sanki sular artık bizim boynumuzu aşıp dibi doğru çektiğimizi hissediyoruz. Sanki boğulacakmış gibi hissediyoruz. Problemler, hastalıklar, acılar, ayrılıklar yaşayabiliriz.
Kontrol bizim elimizde olmadığını anlayınca korkup kolay panikliyoruz. Tüm bunlara gerek yok. Çünkü tutunabileceğimiz muhteşem, muktedir bir Tanrımız vardır. Havuzdaki çocuk nasıl babasına sımsıkı tutunmuşsa biz de her türlü durumlarda göksel babamıza, Yüce Rab'be tutunabiliriz. İyi günde ve kötü günde daima Rab'be bakalım ve ona güvenelim ve sımsıkı tutunalım. Şöyle dua edebiliriz. Yüce Rab, kelamında harika vaadini hatırlatmak istiyorum. Suların içinden geçerken seninle olacağım diyorsun Yüce Rab. Irmakların içinden geçerken su boyunu aşmayacak. Benim gücüm sana tutunmak için yeterli değilse lütfen sen beni sımsıkı tut ve bu zor zamanlarda başarıyla çıkmamı sağla. Amin Yüce Rab. Her hafta yeni bir videoda beni bekleyin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.